Yani bu nedir? Bu nedir?
Nedir?
Bu nedir?
Oneder. Çiğ köfte. Oneder.
Bizim çocuklar böyle pek sevmiyorlar kamerayı.
Abi gezelim dolaşalım, çekmeyin bizi ya. Vallahi tadını çıkaralım abi. Manzarayı çekin, bizi çekmeyin ya. Yemek yiyoruz ya.
Manzarayı da çekelim şöyle. Of.
Bu aile vlogger olamayan iki vlogger'a sahip.
Gerçekten.
Lütfen.
Ailemizin vloggerları diyebiliriz bence.
Aynen birebir.
Şöyle uzunlamasına bir şelale akıyor ama yani gerçekten devasa bir şey. Yani insanın kendi gözleriyle görmesi lazım bunu anlayabilmesi için. Biraz şöyle zoom yapayım ama yani bakın dağlar. Zaten kayakçılar falan hep buralardaydı. Şöyle şelaleye yakın çekelim. Aktığı yer. Şu an bir adet eee, park problemimiz var. Onu çözmeye çalışıyoruz. Diğer yandan aşırı güzel bir yer. Burası İsviçre'de geldiğimiz şehirdeki bir köy aslında. Bir kasaba. <clears throat> Şimdi birazdan kasabanın içine gideceğiz arabayı park edince ama cidden kasabayı böyle şelalenin altına kurmuşlar. Zaten geliş yolunda da tamamen e, nehirler akıyordu. Yani görmeniz lazım, cidden büyüleyici bir yol. Çok güzeldi. Şu anda her taraf Alplerle kaplı yani. Köyde kasaba. Alplerin ortasına kurulmuş. İşte şelaleler akıyor. Geliş yolunda nehir var falan. Ya inanılmaz yani. Evler de zaten ona göre dizayn edilmiş. Hepsi çok ahşap. Artık ne malzemesi bilmiyorum ama hani o yani çok güzel havası var yani, onu söyleyebilirim. Ve dün gece inanılmaz uyumuşuz. Yani böyle bir şey olamaz. E, nasıl herkes böyle uyudu bilmiyorum. Tabii ki yorgunluk da vardı. Ama hiç kimse yani iki dakika bile uyanmadı. Gerçekten çok güzel. Şöyle bir şöyle beni bir kendimle çekeyim bir de şöyle. Konuşmaya gerek yok galiba. <laughs>
Aa, abi.
Bakar mısınız? Tilkinin kürkü yani bayağı böyle kulakları bile duruyor hayvanın.
Kendileri mi almışlar? Kanka içeride daha bir sürü var askı.
Bildiğim İsveç çakısı, İsviçre. Acaba İsviçre çakısı. Bu sembol çünkü İsviçre'nin galiba.
Aynen İsviçre bayrağı var üstünde.
İşte isim benzer olunca demek ki çakılar.
Bir çakı alınır ya. Çakı.
Şuraya bir bakın.
Galiba.
Bakın bu dağdan gelen su buraya akıyor.
Oy deli kara deli.
Nuz.
Devamını bilmiyorum.
<laughs> Uy falan diye böyle şey yapasınız geliyor. Ay. Arkadaşlar şuradan ta tepeye arabayı park ettik. Tepeden yürüdük. Şelale az önce gösterdiğim yer. Buradan birazcık daha iyi gözüküyor. Şöyle döndüğümüz zaman da aşağı doğru kasaba devam ediyor. Ama hep gördüğünüz gibi dağlar çevresinde devam ediyor. Bakın ne göstereyim biraz şehirli olarak. Dağın başına mesela hayvan otluyor şu anda. Yani inanılmaz.
Yeter, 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 yeter. Yeter.
Evet. Arkadaşlar şu anda Lautern, Lauterbrunnen, Lautern, Lauterbrunnen'deyiz.
Lauterbrunnen'deyiz.
Burası böyle kasa gibi, gibi bir yer. Ben bunu zaten anlatmıştım size. <laughs> Ee, yol üstünde bir tane fırın gibi bir yer bulduk. Ve şu an buraya oturduk. Sıcak çikolatamızı içeceğiz. İşte biraz bir kahvaltı yapacağız falan. Fiyatlar biraz pahalı bence.
Evet.
Değil mi? Yani normale göre bana biraz...
Genelde burası pahalı yani.
Ama evet yani geldiğimizden beri hep pahalı. O yüzden boş verdik artık. Yattı balık yan mı gider artık?
Boş ver dedik.
Yan yatan balık mı düz gider?
Tadını çıkarın.
<laughs> Öyle bir şeyler. Dışarıya bir bakın ama gerçekten çok güzel.
Kameramanın işini çok ciddiye alıyor.
Bir dakika, bu kısım.
Hmm. Güzel yapmışlar. Bir de <laughs> bir şey daha söylemek istiyorum. Ka- kafeteryanın, kafenin havası gerçekten çok güzel değil mi? Tam böyle şey hissettiriyor size böyle.
Çok güzel.
Gerçekten hani İsviçre'desiniz yani. Onu hissettirdi bana.
Evet, çok cozy böyle.
Aynen. Gerçekten hissettiriyor. Şimdilik bu kadar. Biraz bir şeyler yiyelim, sonra tekrar içeriz.
How were your pills last night, darling? What did you forget?
Arkadaşlar şu an İsviçre'deyiz. Yine Lauterbrunnen, Brunnen oder so, ee, şehrindeyiz. Şöyle bir etrafı bir küçük tekrardan bir gösterelim benle beraber.
Aynen aynen.
<laughs>
Üstte kalsın.
Alıyoruz. Şehir ee, Alp dağlarının aralarına kurulmuş. Her tarafını Alpler kaplıyor. Ve gerçekten oksijeni, havası vesaire inanılmaz seviyede güzel. Zaten göre küçük küçük ee, marketlerden ya da işte e, kafeteryalardan vesaire oluşuyor ama onun dışında da küçük pansiyonlar falan var. Böyle büyük oteller vesaire maalesef görülemiyor. Ama gerçekten havası, hissiyatı vesaire çok güzel hissettiriyor size. Sanki böyle yeniden doğmuş gibi hissediyorsunuz diyebilirim. Şimdi şehrin, kasabanın hikayesine gelecek olursak eğer, kasabanın ta Alp dağlarının yukarılarına çıkan teleferikler şu anda kurulmuş. Ve o teleferiklerin bulunduğu bölgelerde de daha önceden gümüş madenleri bulunuyormuş. Ee, bunlar gümüş madenleri asil halka, yani asil soylulara ait olduğu için zaman içerisinde halk fakirleşmeye başlamış ve fakirlik neticesinde de kimisi Amerika'ya göç etmiş, kimisi de paralı asker olarak hayatına devam etmiş. Yani o yüzden oldukça sakin ve bomboş bir kasabada bulunuyoruz diyebiliriz.
Onu bir söyleyeyim. Soldaki dağın ismi yok. Şu dağ, hatta bu dağın da ismi yok.
Şu.
Şu dağın.
Bu dağın da ismi yok.
Şaka yaptım. Şu dağın ismi var. O dağın adı şey. Finster Aarhorn diye bir dağ.
Bu.
Evet. Bu solumuzdaki dağın adı Eiger diye bir dağ.
Evet. Şu Eiger Dağı.
Evet. Onun arkasında Mönch, onun arkasında da Jungfrau var.
Ha, Jung, meşhur Jungfrau aynı arkada.
Bak Jungfrau Jungfrau en arkada.
En arkada.
Şu ucu gözüken bir şey var.
Bak şurada ucu gözük, uzuk.
Şu.
Aynen şu bembeyaz. O başka bir dağ.
Evet.
Evet. O da başka, hepsi bambaşka bir dağ bunların.
Hepsi dağ.
Ve bazen adı yok. Çok. Ben size izini çekeceğim.
Peki
<laughs>
Ya.
burada mesela altın madeni var mıdır? Dağın altında.
Al.
Bence bizim dağlarda vardır.
Kesin vardır.
Bizim dağımızda özellikle.
Bence de yalnız bir dağıma ev yapmış, onu konuşmam lazım.
<laughs> Onu bir konuşalım kanka.
<laughs> Yani bu şekilde olmaz.
Bir rapor.
<laughs> İşte adam adresinde ne yazıyor mesela? Çünkü dağın ismi yok hani.
Aynen abi. Oraya adres.
Jungfrau Dağı'na getirin.
Oraya.
İsimsiz, isimli dağ.
Vay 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 vay.
Bilmem ne dağı.
İlk isimsiz dağ falan. Hani görünce ki ilk isimsiz dağ bizim dağ falan gibi bir şey olabilir.
beş yüzüncü metre.
<laughs> Yukarı çık, yeşillikleri görünce solda kalıyor falan. Neyse bizim aklımıza konuşuyor.
Görünce.
Hadi gidelim artık, utandım biraz.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar şu an um, Grindelwald'dayız. Az önce de zaten anlattım. Burada bir amca var, kayakçı amca. Ee, şöyle Alpler yine gördüğünüz gibi çok güzel kurulmuş bir şehir, kasaba ya da öyle bir şey. Gayet tatlı. Minnoş ama çok bir şey yok. Şu an tekrar arabaya gidiyoruz. Daha sonra e, arabayla işte yukarı dağa doğru çıkacağız. Yani iyice Alplerin neresine kadar çıkabiliyorsak çıkmaya çalışacağız. Ekip nerede? Arkadaşlar sürekli birbirimizi kaybediyoruz da. Şöyle birazcık çekilelim bakalım. Güzel mağazalar var. Genelde Intersport'u görüyorum burada. Sizin düşüşünü çektim bu arada.
Aa! <laughs> Çekti mi?
<laughs> Ve ne oldu biliyor musunuz?
Bir de ananı diyerek
Sezin düştü ve ben mimik vermeden kamerayı çevirip burada da Intersport var dedim yani.
olsun diye haberci gibi.
O videoyu istiyorum. Ne olur o videoyu istiyorum.
<laughs> Evet, yoldayken <clears throat> ay çok affedersiniz, tekrar alıyorum. Yoldayken uyuduğum için şu anda çok böyle uyku ve sakinim fakat ki e, Zürih'e giriş yapmış bulunuyoruz İsviçre'de ve şu anda Z alanındayız. Burada çok böyle büyük bir, yani ne olduğunu anlamadım. Daha bakmadım da çünkü internetimizi kullanamıyoruz. Ee, öyle olduğu için tam bakamadım fakat bir akarsu ya da bir denizin devamı gibi bir şey var. Şimdi hemen çekip size gösteriyorum. Arkadaşlar.
Yeter, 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 yeter. Yeter, yoruldum ola ben elbisemi yırttım.